Dikkat! Bu video korku, şiddet, vahşet, yanıp sönen ışık ve görüntülü sahneler içerebilir. Eğer yaşınız küçükse, epilepsi, kalp hastalığınız varsa ya da psikolojinizin kaldıramayacağını düşünüyorsanız bu videoyu hemen terk edin. İyi seyirler. Eğer ekranın sağ tarafında bir surat görüyorsanız bu psikoz geçirdiğiniz anlamına geliyor. Lütfen testi hemen durdurup bir doktordan yardım talep edin.
Nasıl? Görüyorum. Görüyorum. Bende sıkıntı mı var? Siz de görüyorsunuz mu? Ben bunu geçmek istiyorum. Surat hala burada. Gider misin? Çok güzel bir gülüşün var. Tamam, dişlerin de on numara. Ama ay! Ne oldu lan?
Eğer bir ses duyar ya da ekranda bir fotoğraf belirdiğini görürseniz boşluk tuşuna basın.
No. Heh, ne oluyor? Dur. Space. Ay! Ay! Odaklandım, odaklandım. Ay, tüküreyim. Ay, birini vur öldürdüler. Bağcılar'da mı yapıldı bu oyun? Aynı fotoğrafı niye iki defa gösterdin? Ah, sıfırı tamamladık. Lan oyun gerçek dünyadaki saati biliyor şu an. Harbi saat bir buçuk.
on saniye sonra bir sonraki level'a geçilecek.
Eh, suratlara tıkla. Tamam. Çok güzel bir gülüşün vardı abi bu arada. Senin de çok güzel bir gülüşün var. Ah canım. Abi bu adamın eti yok, kemik adam, endoskeleton koymuşlar oraya. Nerede lan surat? Ha, sağ kapıda. Ya sen ya sen sapık mısın? Niye öyle bakıyorsun bana oradan? Surat? Bu ne? Şu an rahatsız olmaya başladım. Ağzına tüküreyim. Rahatsız oluyorum. Rahatsız oluyorum. Lan aynı fotoğrafı bir daha gösterdi. Yapma. Lan bir daha gösterdi. Ekrana fırlama. Aa, bu ne ya? Oğlum ben uyuyamayacağım bu gece. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, aa, bir şey oldu, ses geldi. Soldan oğlum gerçek dünyadan gelme. Abi bu ne? Bu ne? Şu an ıı, merdiven adam, merdiven adam, merdiven adam. Abla. Abla sen bir uyuşturucu bağımlısı gibi dur duruyorsun ya. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Bu bu ne oldu? Ha, level biri tamamladık. Harbi sıkıntı bir video ya. Hatta su içsem güzel olur.
Hiç izleniyormuşsun gibi hissettin mi?
Ee, e, bazenleri, bazenleri herkese olmuştur.
Hiç isminin söylendiğini ama orada kimsenin olmadığını gördün mü?
He, bu olmadı bana ya. Kulağım ağrıyor. Sağır oldum. Aaaa, tükürdüm gerizekalısı seni.
Değilim. Hayır değilim. Hayır. Ya gülüşüne tüküreyim ya.
Odanın köşesinde bir şey belirseydi ne yapardın?
Ee, nefes alıyor biri. Oğlum o bura duvar, burada kimse nefes alamaz ki, yanlış yere koymuşlar sesi. Allah'a dua ederdim herhalde, Allah'ım ne olur gitsin diye.
Hiç işkence edilerek öldürülmeyi düşündün mü?
Hayır. Öyle bir şey düşünmedim. Kim düşünür oğlum öyle bir şeyi?
Odağın dağıldığı için etrafındakilere dikkatini veremiyor musun?
Yatağın altında bir şey yok değil mi?
Hiç sevdiklerin var mı?
Evet. Niye böyle sorular soruyorsun ya? Şu an rahatsız olmaya başladım.
Hayvanları sever misin?
Evet, özellikle kedileri çok severim. Level iki tamamlandı. Ba- ah! Hangisi? Köpek mi? Bebek mi bu? Ee, be, be, bebek, bebek. Be, mö, yanlış mı yaptım? Ay! Bebek patladı. Bebek patladı. Şu an rahatsız olmaya başladım.
Eğer sese dayanamıyorsan boşluğa bas.
Bu dayanılabilir bir ses. Dayanırım, dayanırım. E, yani bu ses de dayanılabilir bir ses gibi duruyor. Oğlum nefes alıyor biri. O, odamda sandım bir an. Du- duvar var mı? Aa! Ya yeter ya, daha dayanamıyorum. Kapat şunu. Abi, Illuminati. Yapma. Ben iyi biriyim. Bunu niye dedim bilmiyorum şu anda. Ne istiyorsun? Ha, göze mi? Kameram mı? Ka- e, gel, bakamazsın kamerama izin. Kameram yok ki. Olsa, olsa izin verirdim. Kameram yok oyun. Kusura bakma. Aa!
Eğer bu izlediğiniz video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip abone olmayı ve kanaldaki diğer videolara bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. <laughs>